Erkan Yaşlıca, Sakaryalıyım, kırk iki yaşındayım. Doğma büyüme Ümraniyeliyim ben. Burada evlendim, burada çocukluğumu yaşadım, burada gençliğim geçti. Buradan okudum. Genel olarak hayatım burada geçti. Biz aynı zamanda üç kardeşiz. Rahmetli babam bin dokuz yüz yetmiş sekizli yıllarda işçi olarak geldi buraya. Şimdiki ismi Teyyaş olan, geçmişte tek olan, santralde birçok insanın bildiği lojmanlarda doğup büyüdüm. Ee, rahmetli babam işçi olarak çalışırken devletimiz kendisine İstanbul e, nasip oldu. Burada santralde e, işçi olarak çalıştı. iki bin iki yılında da orada emekli oldu. Aslen Sakaryalıyız. Ee, buradan ayrılmayı da tercih etmedi rahmetli babam. Biz de o sırada büyümüş olduk. Ee, okulumuz buradaydı abilerimle birlikte. Burada bir e, arkadaş topluluğumuz, eşimiz, dostumuz, komşuluğumuz oluştu. Ümraniye'nin eskisi hakikaten komşuluğu gerçekten çok çok iyidir. E, herkes iyi kötü birbirini tanır belli yaş grubundaki insanlar. E, genel olarak bu şekilde bir hikayeyle e, nasip oldu burada doğup büyümemiz babamın işçi olmasıyla beraber. Ben bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Yaklaşık olarak bin dokuz yüz doksan bir yılında, doksan iki yılında. E, rahmetli babam, biz Sakaryalı olduğumuz için e, eski tip süpürgeler vardır. E, elle süpürülen, ot olan, ot süpürge denir buna. Adapazarı'nda da bunun e, ekimi yapılır. E, biz de Adapazarlı olduğumuz için babam sürekli gidip geliyordu. Biz de ona eşlik ediyorduk. Babam bir gün bir iki, birkaç deste, onlu paketlere deste denir. O süpürgelerden eski evlerde insanlar bunu kullanmıştır. Elektrikli süpürgeler o zaman çoğu insanda yoktu ve imkan da yoktu. E, arz da azdı, talep de e, ona göre sınırlıydı. O süpürgelerle elimde e, rahmetli babamın teşvikiyle, abilerimle beraber elimde süpürge satarak cumartesi pazarını herkesin bildiği meşhur cumartesi pazarı olarak bilinen yerde elimde süpürge satarak başladım ticarete. Bana Üsküdar'dan da, Çengelköy'den de, farklı ilçelerden de, hakikaten yakın farklı ilçelerden de müşterilerim geliyor. Tırnak içerisinde çok şükür ki gelen bir daha geliyor. E demek ki güzel hizmet veriyorum. İnsanları Eminönü'ne, İstoç'a ya da farklı noktalara, bu Ümraniye'nin dışarısına çıkartmıyorum. Çünkü burada olduğunda burada, burada yemek yiyecek, burada bir lokantada yapacak ya da başka bir burada ihtiyacını bende görürken bir başka şey görecek, başka bir esnaf arkadaşımdan alışveriş yapmaya çalışacak. Bu açıkçası tırnak içerisinde bugün her şeye, her şeyi satmaya çalışan zincir mağazalar, hepiniz biliyorsunuz, işte üç harflerden tutun da sekiz harflere kadar, üç yüz beş yüz şubeli, bin şubeli noktalar. Bunlar her şeyi satıyorlar. E, zincir mağazaların her şeyi satması hiç iyi bir şey değil. Bu kişisel anlamda söylüyorum. Boya bile satıyorlar, lastiği satıyorlar, ayakkabı satıyorlar. Satabilirler, herkesin rızkıdır, ayrı konu. Ama ve lakin Siz de biliyorsunuz ki ne Ümraniye ne ülkemiz e, her şeyi satan o esnaf gruplarının, zincir mağazaların tek elinde kalır. Sonuçta küçük esnaf veya benim gibi Ümraniye insanlar tırnak içerisinde benim bundan sonraki zürriyetim onların altında çalışabilir. Bu anlamda da e, ayakta kalmaya çalışıyorum. İnsanlara, Ümraniye insanına yardımcı olmaya çalışıyorum. Onlar yardımcı olurlarsa ben ticaretimi devam ettirebilirim. Ümraniye'de yaşamaktan mutluyum. Ee, tabii ki mutsuz olduğumuz, zaman zaman hoşnut olmadığımız konular var. Ama bunlar tolere edilebilir konular. Zaman zaman insanlar buna el ele verip e, kardeşçe yaşamayı tercih ediyorlar. Zaman zaman belediyemiz bu konuda yardımcı oluyor. Güzel bir uygulama. E, hatırlandığımızı bilmek açısından, e, unutulmadığımızı görmek açısından güzel bir uygulama. İsmet Yıldırım'a söyleyeceğim bu. Çok çok teşekkür ederiz. Selamlarımı söylüyorum.